Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine muhteşem bir video ile karşınızdayım. Neden böyle bir giriş yaptım? Uzun zamandır e, böyle bir saçma sapan bir video çekmiyordum. Dedim ki yani hep anlamlı videolar çektim ve Vine falan çektim. Bugün dedim ki biraz saçma sapan bir video çekelim dedim. Hani o bir seri vardı yani saçma sapan video serisi, neyse öyle bir şeydi. Onu çekelim dedim. Evet abi, bugün ise yine var ya çok anlamsız, çok saçma sapan bir video ile, bir saçma sapan bir platform ile karşınızdayım. Abi biliyorsunuz TikTok artık dünyayı sardı. Ee, ne kadar sevilmese de e, o kadar takipçisi var, o kadar e, video çekeni var. Ve bugün ise konumuz bu. TikTok'un saçma sapan videolarını izleyeceğiz. Umarım güzel bir video olur. Neyse gençler, videomuza geçelim biz. Lafı çok uzatmayalım. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız Vine videolarda gelecek. Bu arada geçmeden önce size şunu yapmak istiyorum. Bir tane TikTok videosuyla başlayalım. Bu arada e, montaj falan yapmayacağım. Kendim yapacağım. Bildiğiniz üzere şu saçma sapan bir konu var ya. Şey neydi abi konu? Ee, heh. Kimse yüzünü görmedi değil mi lan? Yok abi. Taktık maskeyi. Bindik motora. Güm. Evet arkadaşlar, neyse şimdi istiyorsanız konuşalım. İstiyorsanız videomuza geçelim. Abi ilk video var ya, gerçekten çok saçma bir video. Evet, izleyelim.
TikTok'u ben boşuna mı indirdim? Hani fena olacaktım bebeğim. Ne olacak bu işler söyler misin? Ne zaman canlı yayın açabilirim? Vallahi bana bir bıkma. Ben boşuna mı
Adam vallahi diyorum saygısından ağzını oynatıyor. Var ya bakın, şarkıya saygısından ağzını oynatıyor. Oğlum ama biraz böyle açamıyor. Gerçekten çok saçma. Bunu umarım mizah amaçlı yapmıştır. Yoksa yani babası görse reddeder yani, o derece diyeyim.
ben
Evet, herhalde arkadaşın son videosu oldu. <laughs> Herhalde şu an cezaevinde yazıyordur, TikTok çekiyordur. Düştüm mahpus damlarına diye. Veya şey şey bakın ikinci videosu düştüm mahpus damlarına diye. Kesin net. Net abi, net. İkinci videosu öyle. Neyse diğerine geçelim. Oğlum ne güzel kız lan. Vallahi bakmadım abi. Yani bu videoda da şey diyor yani, e, evli herhalde. Aa, sonunda ya yeni fark ettim. Sonunda daha yeni fark ettim. Neyse. Oğlum sonunda daha yeni fark ettim. Bu ne abi?
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın söz.
Uyan güzel, aç gö gözünü, dinle aşığın sözünü. Usta yalnız var ya, sırtta da bir iz var. Herhalde bir antrenman falan bir şey olmuş. Böyle bir koşturmuş herhalde kadını.
Hardcore seviyor demek ki.
Bak çürümüş yastık artık ve kimse bu yastığa dokunmuyor. Onunmuş. Bak bak görüyor musun? Makine gibi gidip geliyor.
Yine biz hariç herkes.
Aklında bu yastıkta bu kadar? Ben anlamadım ki. Bugün de ben bilmiyorum.
<laughs> Oğlum Mustafa A K değil mi bu? O değil mi? He lan. Gerçi yapar, böyle çılgınlıkla yapıyor Mustafa A K. Ben yabancıları zannettim videoda. Gerçi Türkçe şey, ben sesi başta açmadıydım. Baktım ses Türkçe, evet. Başta bir de Mustafa A K'nin, e, E K'nin, A K'nin <laughs> sesine benzemiyordu. Mustafa'nın köpeği ise normal abi, sıkıntı yok, tamam. Tamam, sıkıntı yok.
sekiz tane tarçın, karabiber, panter tırnağı, üç gün önceden kurutulmuş iki adet at yarrağı, bir çay kaşığı limon suyu.
Vay. Bu adam bitiyor ya. Abi harbi sesi bana çok komik ya. Puh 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 diye tükürüyor ya.
Eğer
sekiz tane tarçın, karabiber.
gerçekten bana eğer bu balığı verdiysen demek ki senin kıymetli bir oğlunum. Demek ki artık beni seviyorsun. Ama tabii ki ben de artık belli bir yaştan sonra artık Türkiye'de dönmek istiyorum. Umarım oradaki cezalarımı da silersin. Memleket hasretimizi gideriz. Çünkü Türkiye'de çok hayranım var. Ve hayranlarımdan buluşmak istiyorum. Çünkü ben burada kaldığım sürece Allah'ım, burada kaldığım sürece içki, kumar, kötü alışkanlık, her gün ev atıyorum, karılıyorum ben. Çünkü normal
Adam dua ediyormuş. Bu ne oğlum böyle? Dua mı bu?
Türkiye'de
Adam yemek duası ediyormuş.
zinam bu kadar, e vardı da bu kadar değildi yani. Her gün içki içmiyordum. Burada alkolik olduk. Yani o yüzden dolayı sana dua ediyorum Allah'ım. Sen bana az bir akıl ver.
Allah'ım yarabbim.
Gerçekten bana eğer
Bu arada ilk başta gözlerimi açmaz ne dedim? Ses çok yüksek geldi. O yüzden açtım yani gözlerimi. Böyle bir şaşırma oldu. Böyle fark etmişsinizdir. Belki de fark etmedi. Fark etmemiştiniz. Ben fark ettirdim. Neyse sallayın. Yani o yüzden yani. Yoksa kızın bir güzelliği yok yani.
Ki benim dirilişim onun götüne fitilli. Eyvah yine bana pusu kuruyorlar. Beklerken twerk yapıyorlar. Work, work that bitch, better take this. I don't give a fuck about any of your fakeness.
<laughs> Mesut'un bakışlara bak ya. Şey vardı ya, biliyor musunuz gençler? Şu an zaten belki bu sahneyi koyuyorum. İbrahim Tatlıses bir şarkısında kızla yürüyor da şeyde e, Dolapdere Sabri'de namı değer şey e, Aydemir Akbaş da arkadan böyle yürüyor ya. Aynı o Mesut, aynı o. Zaten şu an görüyorsunuz, izliyorsunuzdur. Büyük ihtimalle koymuşumdur veya bundan, bu konuşmadan sonra koymuşumdur. Neyse diğerine geçebiliriz. Bu arada az önce dişim vurdum, çok ağrıyor ya. Şöyle yaptım. Oğlum orada bir mizah döndü de ben hiçbir şey anlamadım lan.
Sizlere Türkçenin en güçlü kelimelerinden birini söyleyeyim mi?
Ne? Abi bu nedir be? Hiç beklemiyordum. Aynı şey gibi davranayım mı?
Sizlere
Aa ne kadar terbiyesiz, hiç sanki küfür duymamış gibi şey. Neydi onun ismi? Deniz var ya ya. Deniz neydi? Ah, ne, unuttum adını da o. Deniz ama. Bir tane kız var ya.
Arkadaşlar an itibariyle Mikail Hazretleri yargıda atıyor. Ana göt sikim bu ne amına? Bildiğin kurşun gibi yağmur yağıyor ana göt sikim babe kuskeri.
Ne diyor la bu?
Gürültüye balık mı kalır? Evet komşu, değil balık, timsahlar bile kaçar.
<laughs> Benim aynımı hatırlıyor musunuz? Bir kere versen de sık, keyif sigara içecek diyor. Elinde var ya. Sigara istemedim ki. Benim videom daha güzeldi. Bak onu da izleyin. Şuradan sağdan soldan bir yerden çıkar. Bak bu aralar çok Vine yazdım. Gelecek inşallah. Desteklerinizi esirgemeyin. Muhteşem Vine'lar yazdım.
Bilirsiniz. Aslında ben Keloğlan'ı düşünmüştüm.
Keloğlan'ı mı? Ama padişahım sizi bir çocuk nasıl koruyacak?
Bizim burada ağacı kökten kralını götten sikerler. Kes lan! Amına kodumun oğlu.
Kadar
Aşkın bir Bülent hapsise.
Abi gözünü seveyim şu interneti bak artık arayacağım var ya çocuk nerede.
Köpek de bir hadise.
Yeter artık, bu nedir böyle ya? Ya abi bir internet bu kadar mı yavaş olur ya? Zamanında yaptık bir cahillik, şunları nasıl dikeceğim yardımcı. <laughs> Bu ne oğlum? Allah'ım yarabbim, neyse günah.
Her günü normal sokur. Kafada arkadan konuşup durur. Hepsi
Yeni şarkı mı çıkart lan yine bu?
Parti verdik her gün ayrı parkı mesken ettik yoktu gizli saklı. Farkındaydık artık her şey aynı sardık tek tek sade bizlik farklı bizi kıskanırlar. Kıskanırlar. Bakışlar donuk ve suratlar İskandinav.
Kötü lan şarkısı. <laughs> Komik bak, bu komikti, bu komikti. Bir dakika, ben buradaki mantığı anlamadım. Sabah dalgınlıkla klozetin üstüne mi oturuyor yoksa o bas geliyor ya sonradan. Hani ses mi çıkıyor hani sabah millet uyanıyor öyle, o mu acaba, öyle bir şey mi? Anlamadım. Anladıysanız anlatın lan. Vallahi bak meraktan çatlarım oğlum. Ya ya iki ya iki tane seçenek sundum. Bunlardan biri kesin de zaten başka bir anlama çıkmaz.
Hadi bunu da açıklayalım. Kabaca göt kılı ne işe yarar? Hadi bunu nazikleştirelim. Popo kılımız ne işe yarar? Vücudumuzun ısı dengesini sağlayan kıllar vücudumuzun ısı dengelemesini... Geçin bunları. Osurmak suç değil. Hepimiz osuruyoruz. Bunu saklamaya gerek yok. Sen osurmuyor musun? İçinde mi tutuyorsun? Hayırdır? Osurduğumuz zaman osuruğumuzun tiz değil de boğuk çıkmasını sağlarmış. Ayrıyetten kışları sıcak, yazları serin ve nemli tutar. Bunların hepsine itiraz edip şunları da diyebilirsin. Keramet olsun. Götümüzün kılının önemini vurgulamaktadır.
Evet.
Bak sen şu kıla ya. Benden daha yetenekli.
Evet, böyle bir gereksiz <laughs> bilgiyi ben ne yapacağım şimdi? O zaman ne yapıyoruz? Alın bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın. Paketleyeyim mi abi? Ha, burada mı alacaksınız? Tamam o zaman paketlemiyorum. Niye ben böyle bir cümle kurdum ya? Of, bu aralar saçmaladım. İnternet yavaş olunca. Dayı bir git Allah'ını seversen.
Bilmiyor musunuz? Abi ben oyuncu koltuğu siparişi aldım.
Bu arada gençler çocuğun şey var ya, gövdesi bakın. Ayaklarından uzun lan. Harbi diyorum bakın. Bak. Gövdeye bakın. Kafa da gövdesiyle eşit. Bak. Ee, oğlanın bütün şeyleri eşit yani böyle. Gövdesi ayaklarıyla, kafası da gövdesiyle eşit. Yani çok garip bir şey. Bu sefer de hepsi eşit oluyor. Durun lan, tamam özür dilerim. Saçmaladım.
Böyle söylediler.
Hareketleri Mesut'a benziyor lan. Oğlum şu Kont Khontkar mı neyse ona <laughs> benzemiyor mu lan? Harbi ona benziyor Khontkar'a. Oğlum çocuk Khontkar'a benziyor ya. Bakın şimdi birazdan. Saçı renkli olsa böyle dondurma gibi olsa Khontkar'a benziyor. Yok benzemiyor. Bak. Şu an şu hali yemin ediyorum benziyor. Bak şu hali vallahi bir benziyor bak. Veya ben mi benzettim?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Çabuk söyle. Bir şey çekmiyorum. Ne oldu? Dur annem çağırıyor bekle.
Ne yaptı lan? Oğlum biber gazı mı sürmüş? Oğlum bu ne, çocuğu öldüreceksin mi?
Bulaşsa ne yapardınız?
Onu da aldatırdım. Mugo, Mugo hayatı farklı. Bizim gençler bugün hızlı. Nike, Adidas girer bir de o şapkası.
Oğlum bundan hiç bari gelmez lan. Veya bir şey özeniyorlar, yazık, acıyorum bunlara da.
Boran Hoca bulaşsa ne yapardınız?
Bir şey de demek istemiyorum hani.
Onu da aldatırdım. Mugo, Mugo hayatı farklı. Bizim gençler bugün hızlı. Nike, Adidas girer bir de o şapkası.
<laughs> Yanındakine bak hele. <laughs> Ya abi yanındaki çok garip ya böyle. Bak. Yanında böyle boş boş geziyordu bak.
Bir yumruk canı var. Şimdi ise ağlama vakti, evet. Peçetelerinizi hazırlayın.
Akıl durur, dil durur, boğazım.
Oğlum hiçbir şey anlamadım lan ben. A- ağlayacağım, ağlayamıyorum. Bir dakika dur, anlamam lazım önce. Sesi kapatayım, şey yapabilir ya. Ee, neydi onun ismi? Zaten şarkı var ya. Sesi kırdım kıstım burada. Çünkü <clears throat> telif yiyebilir. Ha şimdi anladım. Evet şu an ağlıyorum. Peçete getireyim. O göz lens mi lan? Orası masmavi göz lan. Oğlum bu da hayatı yaşıyor var ya. Kur'an çarpsın yaşıyor hayatı. Oho! Pepe de yolunda hacı. Pepe de yolunda. <laughs> Abi Pepe de yolunda. Neyse abi videoyu burada sonlandıralım. Umarım bunun gibi videonun gelmesini istiyorum. Umarım, umarım ne Allah'ım ya Rabbim. Aykut Elmas'ın bir Vine'ı var ya. Ben bir davarım. Ben bir davarım. Umarım nedir? <laughs> Abi e, neyse bunun videonun gelmesini istiyorsanız daha çok böyle videoların gelmesi, neyse de fazla girmeyeyim zaten anlamışsınızdır. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız <laughs> Tamam gençler, siz anladınız. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve Vine'larda gelecek, hiç merak etmeyin. Ben böyle, böyle bir çerezlik atıyorum. Hani böyle bir an yanında fındık fıstık gelir ya. E, Vine'lar biri olarak düşünün. Bunu da e, fıstık olarak, fındık fıstık olarak düşünün. Böyle yani. Bu video böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Evet bu sefer doksan dokuz defa dedim bunu. Çok özür diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Lan ne oldu? Kamera düştü. Şöyle kameramı düzenleyeyim. Size böyle kötü elveda etmek istemiyorum. Bay bay.